Hiç merak ettiniz mi? B iki Spirit neden diğer uçaklara hiç benzemiyor? Cevap tek bir kelimede gizli, görünmezlik. Geleneksel uçaklardaki dik kuyruk gibi yapılar, radar sinyalleri için adeta bir ayna görevi görür. B iki ise bu yüzden uçan kanat konseptiyle tasarlandı. Kuyruğu tamamen ortadan kaldırarak radar kesit alanını, yani radardaki izini inanılmaz derecede küçülttüler. Tasarımındaki paralel kenarlar, üzerine gelen radar dalgalarını kaynağına geri yansıtmak yerine bir elmasın ışığı kırması gibi farklı yönlere dağıtır. Ancak kuyruksuz olmak uçağı aerodinamik olarak kararsız yapar. İşte burada devreye saniyede yüzlerce mikro düzeltme yapan dahi bir bilgisayar sistemi, yani flybywire giriyor. Yön kontrolü ise kanat uçlarındaki özel ayrık elevonlar sayesinde sağlanıyor. Sonuç mu? Aerodynamic Flow Visualization testlerinde de kanıtlandığı gibi bu dahiyane geometri ve fizik birleşimi yüz yetmiş milyon dolarlık bir bombardıman uçağının radarda sadece bir kuş kadar görünmesini sağlıyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.